Hepinize merhabalar. Bu videoda Google Chrome tarayıcısına kayıtlı şifrelerimizi nasıl görebileceğimizi göreceğiz. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Sağ üstte bulunan üç noktaya tıklıyor ve ayarlara giriyoruz. Açılan ekranda şifreler seçeneğine tıklıyoruz. Bu sayede karşımıza kayıtlı şifrelerimiz çıkıyor. Herhangi bir şifreyi görebilmek için şifrenin sağ tarafında bulunan göz simgesine tıklıyor ve bilgisayarımızın şifresini giriyoruz. Şifremizi değiştirmek için sağ tarafta bulunan üç noktaya tıklıyoruz ve açılan menüden şifreyi düzenle seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencerede yeni şifremizi giriyor ve kaydet butonuna tıklıyoruz. Kayıtlı şifremizi silmek için tekrardan sağ tarafta bulunan üç noktaya tıklıyoruz ve açılan menüden kaldır seçeneğine tıklıyoruz. Bu sayede şifremiz kayıtlardan silinmiş oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.